Geldik.
Geldik. Ah canım, çok çok şükür yani güzel bir havayla Dalaman'a iniş yaptık. Ama neden iki kişiyiz? Acaba üçüncü nerede?
Acaba nerede?
Acaba neden? Neden bunu bize yaptı?
Kendisi Bodrum'dan gelecek yasi yasi.
Ki inşallah gelecek. Biz de gelmesin dört gözle bekliyoruz ama biz indik Dalaman'a.
Evet.
Bundan sonra yolculuk başlıyor.
Ve bavulumuz gelmiş.
Buyurun buyurun.
Gerçekten beni benden alıyor. Banyo banyo. Salon salon hacı. Çok güzel.
Ay, insan içi açılıyor gerçekten. Şimdi kıyafetlerimi yerleştiriyorum ve gün başlıyor. Evet, kıyafetlerimi yerleştiriyorum bir Başak Burcu olarak derli toplu. Hemen arkasından Hayalet Şehri'ne gidiyoruz. Sanıyorum çok maceralı ve eğlenceli bir gezi olacak.
Hemen gözlüğü çıkartalım.
Dur bir tane de ben gözlüksüz çıkayım.
Evet.
Uuu, uuu.
Şöyle hafif bir sağa döner misin?
Oo, keyfiniz yerine geldi mi hanımefendi?
Ne keyfi canım?
Neredesiniz bu saate kadar?
Yolda ama
Evet, gerçekten gözümüz yollarda kaldı.
Hoş geldin, hoş geldin.
Sensiz hiç eğlenemedik. Saat kaç, güneş gidiyor hemen. Açıyı, güneşi kaçırdık.
ben daha şimdi geldim, farkında mısınız?
Hiç dinlenme vaktimiz yok tatlım. Hemen yolumuz uzun değil mi? Ne kadar sürecek?
Şu anda bu
Hadi.
Kayaköy'e gideceğiz.
şekilde mi?
Hadi.
Yolumuz uzun. Seni bekliyorduk.
Şş, hayaletlere gidiyoruz, hayaletlere.
Hadi şimdi bak, şimdi enerji vereceğiz sana.
<laughs> Neler bekliyor senin daha haberi yok.
Şimdi.
Hadi, hadi, hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi.
Köyün daha bir içerisindeyiz. Ee, gördüğünüz evler yukarılara doğru, tepelere doğru uzanmakta. Burası e, bir Rum köyü, bir mübadele köyü. Ee, bin dokuz yüz yirmi üç yılında Lozan Antlaşması ile birlikte iki taraflı karşılıklı Türk ve e, Rum e, nüfus e, bir değişim gerçekleşti, mübadele gerçekleşti. İşte o dönemlerde bu köyün tamamı bir Rum e, Ortodoks nüfusa sahipken e, bin dokuz yüz yirmi üç itibariyle gemilerle Yunanistan'a ahalisi gönderildi. Ee, anlatıldığına göre o dönemde kaymakam gelip meydana halkı toplayıp ağlayarak gözyaşları içerisinde gitmeleri gerektiğini onlara bildirmişler.
Çok acı aslında ya. Yani evini, barkını, her şeyini bırakıp gitmek durumunda kalıyorsun.
Maalesef. Evet. Ve buradan gemilerle gönderiliyor ve diyorlar hani bu işler biter, bir süre sonra geri döneriz. Hatta eşyalarını buradaki Türk komşularına bırakmışlar. Aşağıda da Türk köyü var. Hemen biraz daha ilerisi. Ve hepsi gidiyor. Kimse kalmıyor geriye. Ama daha acısı bitmiyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, bu sefer de kapılar, pencereler, işe yarayan malzemeleri yağmalanıyor kentin. Ve tamamen işte şu anki gördüğünüz e, görünümle, hatta işte Hayalet Köy'de deniyor buraya. Bu böyle onların da acılarını bir nebze e, duvarlarına yansıtan bu köy karşımızda e, hala da ziyaretçilerini biraz da buruk bir şekilde ağırlıyor. Şu anda Likya'nın başkenti, Antik Çağ'da Likya bölgesinin başkenti Ksantos'tayız. Burası Romalılar dönemine kadar başkent olarak varlığını sürdürmüş, biraz içeridedir, deniz hemen karşı tarafta. Liman kenti Patara Roma dönemi itibariyle bölgenin, Likya bölgesinin başkenti olarak görevi devralıyor. Özgürlüklerine, bağımsızlıklarına son derece düşkün bir halk. O yüzden gerektiğinde toplu ölümleri yeğleyebilecek kadar bu konuda direnç göstermişler. Gelen bütün Ülkelerini ele geçirmek isteyen güçlere karşı. Persler buraya geldiklerinde şehri kuşatıyorlar. Ciddi bir çarpışma oluyor. Artık yapacak hiçbir şeyleri kalmıyor. Kadınlarını, çocuklarını, kölelerini ve değerli eşyalarını Akropol Tepesi'nde bir araya getiriyorlar. Son Ksantos'u kalana kadar mücadele edeceklerine yemin ederek Akropol Tepesi'ni ateşe veriyorlar. Bütün şehrin halkı ölüyor. Şehrin tiyatrosu iki bin iki yüz kişi kapasiteli. Burası aynı zamanda bir arena, dikkat ederseniz. Gladyatör filminden hatırlarsınız.
Hmm.
Ee, şayet bakın bir tiyatroya gittiğinizde oturma sıraları yukarıdan başlıyorsa orada e, anlıyoruz ki kan dökülmüş,
Tehlikeli bir şey.
Aa.
vahşi hayvan gösterileri yapılmış ya da gladyatörler bir şekilde dövüşmüşler.
Ne olursa ne olursa?
Oturma sıraları yukarıdan başlıyorsa şayet
Yüksek olursa.
Yani
Aa.
e, tiyatro,
tiyatral bir şey yok burada.
Ha.
yani tiyatro olarak kullanmışlar ama onun yanında bu tür gösterilere de ev sahipliği etmiş burası.
Dövüş var.
Ha.
Zaten kulislere baksana, zindan zindan, evet.
Şu alan sahne binası diye geçiyor. Buradan onlar işte buradan çıkıyorlardı. Seyirciler karşı tarafta. Kavea şu gördüğünüz giriş şeklindeki.
Kaç yıl demiştiniz bu şu anda?
Milattan önce ikinci yüzyıl burası.
Oo.
Persler Anadolu'yu işgal etmişlerdi iki yüz yıl kadar. Sonrasında İskender geliyor ve onları hatta kendi başkentlerinde ele geçirerek Anadolu'daki hakimiyetlerini sonlandırıyor. Şu anda Tlos Antik Kenti'ndeyiz. Burası da önemli bir antik kent. Zaten konumlandığı alana dikkat ederseniz hemen Akdağların eteklerinde. Rakım olarak üç bin seksen metrelerdedir Akdağlar. Bu aşağıda gördüğünüz alan stadyum. Oturma sıraları diğer taraftan çok rahat bir şekilde görülebiliyor. Şu gördüğünüz ortadaki boş alanda yol gibi görünen yer havuz. bir metre derinliğinde vakti zamanında evet. Ortada öyle bir havuz yapmışlar.
Burası zaten tam eğlence yeri gibi duruyor. Gerçekten gelir gelmez ben bunu, ben hemen anladım.
Nereden anladın?
Nasıl biliyor musun?
Nereden anladın?
Şimdi şöyle çok bir kez yeşillerin içine konumlanmış bir yer.
Havuzdan mı?
Birincisi onun havuz olduğunu düşünmedim ben ama orta ya entertainment'a para harcamışlar.
Hmm. Evet, ne düşündün mesela? Entertainment o yıllarda ne zamandı?
iki bin yıl öncesine gidiyoruz.
Evet, iki bin yıl önce entertainment.
Yani günümüz standartlarına göre çok daha üst şartlarda yaşamış diyebiliriz o dönemin insanları. Şu gördüğünüz tepede ki artık fark edebiliyorsunuzdur. Ön tarafta bağımsız lahitler.
Ben size hatta hangi mezarın konum sahibi olduğunu söyleyeyim. Şu mezar e, ortadaki olan dağ değil mi gösterişli? O mezarların içi çok mu büyük?
İçeriye girdiğiniz zaman şöyle şu kadar bir alan düşünün. Solda, sağda ve karşıda sedirler oluyor. Ev tipi mezarlarda naaşları üzerlerine yatırıyorlar.
O sedirler ne için? Yani ben bu dönemde yaşasaydım tüm dişlerimi altın yaptırırdım.
Bağ bozumu zamanlarında hasat bittikten sonra eğlenceler yapıyorlar. Zaten e, Dionysos duymuşsunuzdur. Şarabın, coşkunun tanrısı. Bu tiyatral gösterilerin çıkış noktası Dionysos'tur. Ve Anadolu'dur. Anadolu kökenli bir tanrıdır. Bütün dünyayı da tiyatro kültürü bile Anadolu'dan yansımış düşünün.
Siz duymuş muydunuz?
Dionysos tabii ki.
Sen duydun mu?
Hatta onun şarabı bile var ya, Dionysos
E
Yani biz
şarabı.
de oradan mı alıyorlar?
gerçekten Müslüman ülkeden geldiğimiz biz hiç ay, bilmiyoruz
Ben şaraptan dolayı
Peki efendim.
şarap meşhur şarap.
Ben hiç bilmiyorum öyle şey.
Tamam.
bir gün size fotoğrafını
<laughs>
Patara'nın meclis binasındayız. bin dört yüz kişi kapasiteli bir meclis binası burası. Likya Birliği içerisindeki kentlerin temsilcileri gelip burada e, Likya Birliği ile ilgili kararlar alıyorlar. E, Milattan önce ikinci yüzyıldan itibaren burada bu meclis binası var. Sonraki dönemlerde de peyderpey Roma döneminde de kullanılıyor. E, savaştı, işte vergilendirmeydi, e, çeşitli kararlar, bütün birliği ilgilendiren kararlar burada alınıyor. Kentler önem derecesine göre bir oy, iki oy ve üç oyla temsil edilmekte. Yani bir mesela Ksantoslu, bir Pataralı ya da bir Tloslu el kaldırdığı zaman oyu üç ile çarpılıyor. Bunlar tabii askeri ve ekonomik olarak en güçlü kentler.
Om Bhu Bhuva Swaha Tatsavituri Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Prachodayat.
Bu kızlar acaba ne yapıyorlar diye.
Hep beraber çok güzel eğleniyoruz ya. Bunu yansıttığımız zaman da bence çok keyifli bir görüntü oluyor.
Ben de şu kuş sesi var ya, şunu özlemişim. Şöyle temiz hava içime çekmeyi, deniz kokusu, güneş. Bana da en iyi gelen şey bu.
Sen evet yaz kızısın.
Şöyle yüzüm fiyonk şekilde İstanbul'a döneceğim herhalde. Hiç gitmediğimiz kadar herhalde e, ziyaretimiz de oldu değil mi? Tarihi eserlere.
Her taraf tarih. Yani otelden çıkar çıkmaz bir yaklaşık yetmiş beş kilometre çevresinde inanılmaz.
Evet. Bu güzellikleri de görmek lazım.
Bu keyifli seyahatimizde bize ev sahipliği yapan Letonya Oteli'nin genel müdürü Bozkurt Atilla yanımda. Ee, öncelikle çok keyifli geçiyor. Çok teşekkür ederiz bu güzel ev sahipliği için de size. Ee, şunu sormak istiyorum. Mesela çok tesis var. Zaten Türkiye'de birbirinden güzel tesis ve belde de var ama Fethiye'ye geldim ve ben bu tesisi neden seçmeliyim diye size sormak istiyorum.
Ama gerçekten güzel bir soru. Ee, neden burayı seçmeli konuklar? Burası bir harikalar diyarı diyebilirim. Biz insanların, konuklarımızın güncel hayatlarında deneyimleme şansı bulamadıkları şeyleri sunuyoruz. Örneğin bu sene çok güzel bir sanat atölyesi kurduk. Çok güzel bir yoga üzerine ciddi bir atölye oluşturuldu o konuda da. Yani buradaki amacımız hep konuklara biraz dokunmak. Hep akıllarında kalacak bir dokunuşun üzerine çok çalışıyoruz. Yani bu işletme bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri var. Ee, bizim tekrar misafir dediğimiz yılda birden fazla gelen misafir oranımız yüzde otuz beş.
Çok güzel bir sayı.
Yani bu çok ciddi bir rakam turizmde.
Anılarında güzel bir yer etmesini isteyen e, herkese bekliyoruz.
Evet, evet, evet. Evet.
Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen.